Ay bak görüyor musun? Ay burnumuzun dibinde mahalleye bombalı pankart koyuyorlar, haberimiz yok, görüyor musun?
Ya neyse. Onu bırak da. Yahu bu Şahin'i kim gönderdi ya? Ekmek almaya. Allah Allah. Yarım saat oldu adamdan haber yok. Ya, ya hamur açsaydık daha çabuk olurdu ha ekmek.
Baba ben Çağatay'a git dedim, o Şahin'i gönderdi.
Abi ne alakası var ya? Yok baba. E, ben git yok dedi. Ben kendim gideceğim dedi Şahin. Hava alacağım dedi bana.
Biz ekmek bekliyoruz. Herif hava alıyor ya.
Olur mu öyle şey? Misafir çocuk gönderilir mi?
Ya annen haklı. Allah Allah. İcat çıkartmayın benim başıma ya. Benim başıma durup dururken icat çıkarmayın ya. Başına bir şey gelse babasına ne diyeceğim ben? Emanet çocuk ya.
Kes kes. Ya Bekir, iki saattir bir adamı alamadın ya.
Ama yapışmış amirim. Bu kadar direndiğine göre kesin suçlu bu.
Was? Nein, nicht. Ben bir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın? Oğlum sen kendini itiraf ettin ya. Berlin duvarı gibi duvar yapacağım buraya. Mahalleyi de ikiye böleceğim demedin mi?
Ya amirim ben o, o bakımdan demedim yani, örnek verdim. Ben Almanya'da Liebe, orada yaşadığım için örnek verdim ya. Eins Minuten ich habe nicht gemacht, was sollen Sie sagen?
Ya kes! Zagın, magın, zargana, margana. Zargana mevsimi değil şimdi. Türkçe konuş. Burası Türkiye.
Alman ajanı olabilir mi amirim?
Acaba. Karakolda anlarız.
Nein, nicht ya. Pöf, pöf, du bist pöf.
Amirim size pöf dedi.
Ben ona pöfleyeceğim. Al onu, al, al.
Ya bırakın, ben bir şey yapmadım ya. Yürü. Ya lütfen ya, was sollen Sie sagen hier?
Hala sagın, magın, zargana. Yok zargana, yürü.
Ne oluyor ya? Bırak işte ya.
Karışma sen, karışma sen, gir içeri. Gir. Yürü.
Baba bizim Şahin'i götürüyorlar.
Nasıl ya? Ya aa, Şahin götür. Nereye götürüyor onu ya?
Herhalde karakola.
Aa.
Ay nereye götürüyor? Aşağı mi götürüyor? Karakola götürüyor. Ay.
Ya, ne? Rukiye!
Anne!
Rukiye!
Anne!
Rukiye! Ya kendine gel. Allah Allah ya bu da mı gelecek başımıza ya? Rukiye ya.
Ya ekmekler gidiyor baba ya.
Esas annem gidiyor, sen ekmekleri söylüyorsun.
Ay Fehmi, Fehmi bırak beni. Git çocuğun peşine git. Ay Emanet, ne yaparız?
Ya tamam.
Ay.
Tamam Rukiye sen kendine gel ya. Nazlı sen annene bak, annene. Hadi.
Baba ben de geliyorum.
Ya bak icat çıkarttınız benim başıma ya.
Abi ekmekleri unutmayın ya. Karnım zil çalıyor.
Sen bizi nereye götürüyorlar ya? Allah korusun bir şey olacak, bu hala gırtlak peşinde.
Şimdi ekmek yerine sopa yiyeceksin annemden. Çat ya.
Karnım aç, ne yapayım?
Ay, ay, ay bu saçma sapan konuşur, derdini anlatamaz.
Ne yapacaklar acaba?
Ya yok bir şey yapmayacaklar. Bir ön sorguyu alacaklar. Bir iki soru soracaklar. Biz komiserle amirle konuşacağız. Alıp getireceğiz. Yok bir şey.
Ne oldu?
Niye götürdüler Şahin'i?
Biz de bilmiyoruz ki Fehmi amca.
Ne yapmış ki Şahin Ergun?
Ya yok Ahmet'im, ne yapmış olabilir çocukcağız? Yani bunlar bomba yüzünden, pankart yüzünden önlerini görmüyorlar. Ondan önce beni de burada sorguladılar. Ben denk gelmedim, Şahin'e denk geldi. Aldılar onu götürdüler, bir şey yok.
Allah Allah ya. Şahin bombadan pankarttan ne anlar?
Yok anlamaz tabii Fehmi amca. Söylemeye çalıştım ama konuşturmadılar ki. Yaka paça götürdüler çocuğu.
E ne yapacağız baba?
E yürü gidelim alalım şunu ya. Ya herifi fırına gönderdiniz. İçeri girdi ya. Yürü, yürü, yürü.
E, Ahmet abi bize de haber verin.
Tamam veririz Selman, veririz.
Ben de geleyim mi?
Yok gerek yok, babamla hallederiz biz, tamam.
Eyvallah. Tamam ağlama kız ağlama. Birazdan geri gelir. Sen de pek bir meraklandın.
E, yok bizim komşumuz ya, o bakımdan yani.
Ha ondan diyorsun. Komşuluk öldü mü diyorsun. Uzatma bıcırık, geç içeri geç. Yok bir şey, korkma geç. <laughs> Ali geliyorum.
Evet, evet, evet. Hangi örgüte üyesin? Söyle bakalım.
Ya hiçbir örgüte üye değilim ben. Pöf!
Şüpheli hiçbir örgüte üye değilim. Pöf dedi.
Selahattin. Selahattin.
Efendim amirim?
Pöfü niye yazaysın Selahattin?
Ağzımdan her çıkan kelimeyi yaz demediniz mi amirim?
La hevle ve la kuvveti ya. Selahattin bak sana haritadan yer beğendireceğim. Darlatma beni Selahattin.
Sustum amirim.
Evet, pöf. Senin Almanya'daki bağlantıların kimler?
İşte annem, babam, kardeşlerim, ondan sonra ha Stuttgart'taki akrabalar var.
Ha, aile örgütü yani. Hmm, ya Selahattin, bunlar ailecek örgütteymiş.
Nein amirim nicht ya. Onlar benim akrabalarım. Siz neden anlamıyorsunuz pöf?
Siz neden anlamıyorsunuz püf? Almanya'dan Türkiye'ye nasıl giriş yaptın?
O çok kötüydü ya. Normalde ben uçakla gelecektim. Ondan sonra benim e, baba bana az para verdi. Otobüsle gelmek zorunda kaldım. Ya iki gün ya. Çok kötüydü ya. Ich bin müde, ich bin dummstink und ich bin...
Ya, ta- tamam tamam kes. Almanca konuşma, Almanca konuşma.
Tercüman çağıralım mı amirim?
Gerek yok Selahattin, gerek yok.
Ya küfür ediyorsa amirim?
Sıkıyorsa etsin. Hemen anlarım. Ben bir yıl Alman konsolosluğunun kapısında görev yaptım. Steigen Sie in den Bus ein. Dankeschön.
Senin o söylediğinin anlamını biliyor musun? Ya otobüse binebilir misiniz demek ya? Pöf! Ya amirim ben örgüt üyesi falan değilim. Ya.
Ay, ay hala haber yok babanlardan Nazlı.
Ay yok anne evet.
Ya ne babamlardan ne ekmeklerden haber yok ya.
Ay hala ekmek diyor ya. Dana gibi oldun hala yemek peşindesin. Çatla.
Ne dedim ben ya?
Ay biz ne deriz abime? Emanet çocuğu gönderdi bizi hapislere mi düşürdük diyeceğiz Allah'ım yarabbim ne diyeceğiz? Nasıl bu başımıza geldi yarabbim.
Ay yok anne gelecek onlar şimdi yok bir şey yok ya.
Ay, ay. Kapı kapı. Kapı koş koş.
Çağatay kapıya bak.
Kapı babanlar. Koş koş.
Dur bak geldiler geldiler bak.
Koş. Ay.
Ay Çağatay merhaba, annen evde mi?
Evde evde Nurten abla. Anne.
Ay bir dur. Ay Rukiye abla geçmiş olsun.
Sağ ol canım sağ ol ama sorma başımıza gelenleri vallahi.
Ay biliyorum biliyorum, senin Almancı yeğenini tutuklamışlar. Hayır anlayamadığım bir şey var. Ben arkada çamaşır asarken nasıl kaşla göz arasında kaçırdım hayret yani.
Ben de şimdi keçileri kaçıracağım. O olacak ya hayret hakikaten yani. Aa, ben diyorum ki abimlere ne cevap vereceğim diyorum.
Yok anneciğim onlar babam şimdi Şahin'i alıp ge- gelecek.
Aa öyle deme Nazlı. Alıyorlarmış, götürüyorlarmış. Oo mahkemeye çıkması seneler alıyormuş. Hani ben diyeyim yani.
Ay seneler geçer diyor. Ay, ay ne deriz? Ay ay ne deriz babasına ne deriz? Ay.
Ay sen ama niye yangına körükle gidiyorsun Nurten abla niye?
Ya merak etme anne, merak etme Şahin. İki dakikada polisleri delirtir. Memur Bey neden? He? Merak etme ya. Neden? Memur Bey ne diyor?
Evet, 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 evet. Bomba süsü verilmiş pankartı oraya niye astın?
Öf, çok saçma ya. Ya ben bir kere bomba süslemedim. O bir. Zwei, bomba süslenmez. Yani aa, uuu. Eğer sarışın bombaysa super. Uhu.
Şüpheli sarışın bombayı süslediğini itiraf etti amirim.
Selahattin, süsleyeceğim ben seni yakında bak. İstersen sen haritadan yer beğenmeye başla.
Sustum amirim.
Bana bak, Pöf. Yoksa sen Baader Meinhof'un Türkiye şubesi misin?
Baader-Meinhof mu? Nein ya, pöf, o Almanı ben tanımıyorum.
Neyse tamam. Boş ver şimdi Baader'la Meinhof'u. Sen benim sorduğum soruya cevap ver. Hangi örgüte üyesin?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üyesiyim ben.
Ne?
Ne? Neden? Ya ben askerim ya, asker.
Asker mi?
Ya ich bin asker.
Böyle asker mi olur amirim? Şu saça başa bakın, şu tipe bir bakın ya.
Ya Selahattin yemin ediyorum ya, canımı sıkma ya, ya ben seni şimdi bir yere götüreceğim yemin ediyorum ya. Ya daha değilim diyorum ya, ben daha değilim. Almanya'dan Türkiye'ye askerlik için ben geldim. Ya o kadar para biriktirdim, muhakkara biriktirdim, verdik verdik. Lütfen ama anlayın ya.
Ha. Ha, paralı askerlik için.
Ya dövizli.
Tamam.
La oğlum. La... Niye demiyorsun onu?
Ama söylettirmediniz ki hiç. Yok ne üyesi, ne örgütü, o bomba ne, o bilmem ne ne. Yeter ama lütfen ya, artık anlayın ya.
Hah, geldiler.
Aha.
Ah, ah. Ay.
Olacak işte.
Ay Allah'ım sana binlerce şükür ya Rabbim. Ay. Ay Şahincim, halacığım iyi misin? Bir şey yaptılar mı sana? Ay.
Yok bir şey yok.
Ah.
İşkence gibiydi ya.
İşkence mi yaptılar sana?
Nein, Nazlı nicht ya. Yani asker olduğumu öğrenince saldılar.
Oğlum biz de o kadar konuştuk orada ya herhalde, Allah Allah.
Nein enişte. Zaten ben asker olduğum için alı beni böyle tutmak zorunluluğu falan yokmuş öyle bir şey. Ee, asker polisine haber vermişler falan öyle.
Tabii Şahin ya. Sen artık asker sayılırsın. Senin düğmene dokunmak altı aydan başlar.
Bir dakika ya, ich bin kaputt bir saniye. Bir dakika. Nasıl oluyor ben anlamadım. Düğmedeyken.
Yani askersin ya. Senin düğmene biri dokunsa altı ay içeri girer.
Wow, echt?
Echt?
Genau.
Ya.
O zaman düğme altı ay, F M A kaç ay?
O da e, sechs ay. Yani altı ay.
Aa, nicht ya, yok öyle bir şey. Pöf, Almanya'da böyle bir şey yok.
Karıştırma sana çocuğumun kafasını, zaten korkmuştur orada o şimdi. Oy kıyamam.
Ya evet biraz korktum.
Bana bak bana.
He?
Aklın başına geldi herhalde. Bundan sonra polis yanında Doğu Berlin'miş, Batı Berlin'miş, komünistmiş falan demezsin artık ha.
Yok, yok. Nein, nicht enişte, ben artık konuşmayacağım he, fertig.
Ee, ekmekler nerede?
Ekmekleri karakolda unuttuk.
Unuttunuz mu? Ya açlıktan midem kazındı ya.
Sabahtan beri ekmek ekmek diyeceğini gidip alsaydın ya.
Ya gidip alsana şu ekmeği. Gidip alsana.
Hah, kabak yine benim başıma patladı yani. Kabak yine benim başıma patladı.